Burası ayrılık diyarıdır. Her sevdiğinden ayrılacaksın. Aslında kimle birleşiyorsan, kimle buluşuyorsan ayrılmak için buluşuyorsun. En özlediğin, telefon edip bir görüşsek yahu gel uçak biletini bileyim dediğin adam, 3 gün misafir kalsa tekmeyle evden kovarsın onu. Yeter bu kadar ya. 3 gün misafir, baş tacı, üçünden sonra soğandan acıymış demişler ya, doğru. 3 günden fazla misafirlik olur mu? Diyelim en sevdiğin insan, şöyle 3 ay sizde kalayım diye gelse, çare yok bu evi taşıyalım diye eşinle görüşürsün, o adam da gitsin evde kalmasın ya, 3 ay kalınır mı bu evde? Biz taşınacaktık zaten deyip kaçar gidersin. Çünkü burası ayrılmak için birleşilen yerdir. Bir yer var ki, orada bir daha ayrılmak yoktur. O da cennettir. Budur bizi bu hayata tutunduran şey. Yoksa listesini okumanın bile insanı çıldırtacağı bir meşakkat abidesi bu dünyada durulur mu? Yediğin zehir olur. Ya kolesterol yapar ya yağ yapar. Ya da baş ağrısı yapar. Hiçbir şey yapmasa tuvalete mahkum yapar. Böyle dünyanın yiyeceğini ne edeceksin ki? Ama kaderinde 70-80 sene burada kalmak yazıldıysa kalacağız. Çare yok. Deyip kahrını çekiyoruz dünyanın aslında. Şu dünyanın kahrını çekiyoruz biz. Cennette teselli bulmak için.